M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Really, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Monster High'da dedikoduların en az olduğu gün bu olmalı. Eğer hemen iyi bir hikaye bulmazsam hiç iyi olmayacak. Okulun bir yerlerinde ağız sulandıran bir hikaye olmalı.
Merhaba baba, nasılsın? Aa, hadi canım.
Dedikodu kokuyor.
Justin Bieber biletleri mi aldın?
Kesinlikle en iyi arkadaşını götürür. Oh, kimi götürecekse en iyi arkadaşı odur.
Frankie beni Justin Bieber konserine götürecek.
Seni mi?
Tabii ki canım.
Formanı giymeyecek misin?
A tabii. Koymak üzereydim zaten.
İşte bu okul ruhu. Az konuş, bol bol alkış. <laughs>
Sana nezaket göstermiş. Onun arkadaşı benim. Aa,
Draculaura.
Beni buradan götür.
Ah, hadi oradan.
Sizce konserde kulaklık takmam çok mu kabaca olur?
Sen mi?
Kime kokuyor dedin sen?
Hey, söyler misiniz? Anaokulu mu burası?
Hayır.
O zaman bebek gibi davranmak neden? Ablam Mini bu tavırlara ne derdi acaba?
Ona söylemeyeceksin değil mi?
Çocuğu rahat bırak.
Teşekkür ederim.
Sadece Frankie'lik yapmış işte.
Frankie'nin arkadaşı sen misin Gulya?
Gulya, o senden hoşlanıyor. Seni arkadaşlarıyla birlikte yemek yemeye davet etti. Utangaç olma. Birlikte gideriz. Ben hep senin yanındayım.
Bilin bakalım Frankie ile konsere kim gidiyor?
Ne? Şu iş açıklığa kavuşsun.
Birimizi seçeriz.
Pekala, kimi götürüyorsun?
Oo, ağır olun, konsere en iyi arkadaşımı götürmüyorum. En iyi arkadaşlarım hepinizsiniz kızlar.
O zaman Spectra'nın bloğu neden sadece birimiz dedi?
İşte bu iyi bir soru.
Sağlam bir dedikodu yakalayayım derken birkaç önemli detayı atlamış olabilirim belki. Bir hayalet gibi yok olsam iyi olacak. Görüşürüz.